Kripto para piyasasındaki köpek temalı en gözde meme coin olan Dogecoin, 18 Haziran ile 26 Haziran arasında %60'lık bir yükseliş yapmıştı. Bu yükseliş ile oluşturulan 0.049 dolar ile 0.078 dolar aralığında işlem görüyordu. Doge için %15'lik bir geri çekilme muhtemel görünüyor. Bu da kısa vadeli yatırımcılar için bir fırsat yaratabilir. Dogecoin fiyatının genel görünümü hafif yükselişini sürdürürken yatırımcılar günlük mum çubuğunun 0.049 doların üzerinde tutunması gerektiğini unutmamalıdır. Aksi takdirde meme coin için yükseliş tezi geçersiz olacaktır. Cardano'nun yerel token'ı olarak bilinen ADA son 12 ayda grafiklerde oldukça düşüş yaşadı. Bununla birlikte balinalar onu daha düşük fiyatlarda çekici bulduğu için kaderi değişmek üzere olabilir. Cardano'nun Santiment'teki tedarik dağıtım ölçümleri ayı piyasasında en iyi adreslerin neler yaptığına net bir bakış sağlıyor. Buna göre 10.000 ila 100.000 adet ADA token'ı tutan adresler son 30 gün içinde sürekli biriktiriyor. Bakiyeleri 11 Haziran'da aylık en düşük değer olan %48.92'den 9 Temmuz'a kadar %49.75'e yükseldi. Sol fiyatı 8 günlük EMA seviyesinin 38.51 dolardan reddedildiğini gösteriyor. Bu da bir geri çekilmenin muhtemel olduğu anlamına gelir. Yatırımcılar bu düşüş trendinin solu %15 oranında düşürerek 31.66 dolara düşürebileceğini unutmamalıdır. 8 günlük EMA'yı 38.51 dolardan destek tabanına çeviren 4 saatlik bir mum kapanışı düşüş tezini geçersiz kılacaktır. DOT fiyat analizi dün 6.95 dolara düşüş yaşanmasının ardından bugün bir kez daha yükselişe işaret ediyor. Altcoin bugün %3 oranında değer kazanarak 7.35 dolara yükseldi. Mevcut yükseliş trendiyle 10 dolarda bulunan direnç noktası test edilebilir. Öte yandan 21 günlük basit hareketli ortalamadan uzaklaşırsa 5.5 dolara kadar düşebilir. DOT için direnç noktaları 10 ile 12 dolar seviyelerindeyken destek noktaları ise 6 ve 4 dolar seviyelerinde bulunuyor. Son 24 saat içinde işlem hacmi %20 oranında düşerken piyasa değeri ise %3 artış yaşadı. Kripto para piyasasında son zamanlarda adından sıkça söz ettiren altcoin'lerden bir tanesi olan ApeCoin'in ekibi AIP21, AIP22 ile uyumlu bir staking güncellemesi üzerinde çalışıyor. Güncelleme APE sahiplerinin varlıkları üzerinden faiz veya ödül kazanmaları için yeni bir fırsattır. Otherside oyunu ilk başarılı yükleme testini 6 Temmuz'da gerçekleştirdi ve ikincisi 9 Temmuz'da canlı yayına geçti. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.